Merhaba arkadaşlar, bugün futbol kariyer part iki yapıyoruz. Jimbom Edits adlı arkadaşımız yoruma Samet yazmış. Şimdi Samet'in kariyerini yapıyoruz. Evet, Samet. Samet yazalım lan. Samet Santrafor değil. Samet Kale. Kaleci yapalım. Ne de mevki belirtmemiş ama hep forvet yapıyoruz. Bize kaleci yapalım. Evet, hemen Türkiye. Fotoğraf eklemeye çalışacağım. Samet'in fotoğrafı da banza olsun. Hatta yok, bu biraz daha kalitesiz, şu olsun. Samet de banza olsun. Hadi bakalım. Evet, Samet'in reytingi kaç oluyormuş? Hemen bakalım. on, altmış dört. Evet, Samet hangi takımda başlıyor kariyerine? Antalyaspor. Gelişilebilecek bir takım. üç yıllık. Evet. Kaç maç gole kapamış kalesini? dokuz maç gole kapamış. Kaç penaltı kurtarmış? bir. Şampiyon kim olmuş? Fenerbahçe. altıncı bitirmiş sezonu. O da bir başarı. Ziraat Kupası'nda bir maç gol yememiş. Ve bir maç bir tane de penaltı kurtarmış. Galatasaray'da Ziraat Kupası'nı kazanmış. Reytingi arttı Samet'imizin.
Türkiye'nin en üst futbol ligi hangisidir?
Reklam. Evet, devam ediyoruz. iki yıl e, sözleşmesi var ama evet kalıyor. Antalya'da bence de kalması lazımdı. yedi tane maçta gol yemiş. Düştü. Kaç penaltı? Hiç penaltı kurtaramamış. Düşüş var. Fenerbahçe şampiyon. Evet, gol kaç maç yememiş? Bir maç gol yememiş. Ülke kupasında hiç penaltı kurtaramamış. Fenerbahçe Eurosala'yı kazanmış. yetmiş iki oldu Samet. Evet, hemen devam edelim. yetmiş iki rating Samet. Sözleşme uzatıyor Antalya ile. Bence doğru bir karar değil. Artı dört mü Samet? Ne yaptın Samet? dokuz maçta gol yememiş. Kaç penaltı kurtarmış bakalım. üçte penaltı kurtarmış. Çok iyi. Şampiyon Beşiktaş. Ve Avrupa'ya katılıyor konferans ligine. Uluslar Kupa'da her maç gol yemiş. Kaç penaltı? Bir tane de penaltı kurtarmış ama. Onu da belirtelim. Galatasaray Uluslar Kupayı kazanmış. yetmiş üç rating. Evet, Samet'in kariyer geçmişine baktığımız zaman şöyle arkadaşlar. Piyasa değeri altı milyon euro. yirmi yaş. Gayet iyi bence bir kaleciye göre. Evet, devam ettiriyoruz videoyu. Bakalım transfer olacak mı? Kalıyor Samet. Antalya'nın efsanesi olacak herhalde. dört maç gol yememiş. Düşük. Bir tane penaltı kurtarmış.
Galatasaray şampiyon. Avrupa'ya gidiyor muymuş? Playoff'larda elendiyse Avrupa'ya oynayamayacağız. Evet, Ulusal Kupa'da da yani ortalama istatistikler sergilemiş. Erzurumspor kazanmış Ulusal Kupayı. Konferans Ligi'nde on dört puan toplamış ve evet son on altıda kadar çıkmış ve son on altıda elenmiş mi? Nereye kadar gitmiş Konferans Ligi'nde Antalyaspor? Hemen bakıyoruz. Yarı finalde elenmiş Konferans Ligi'nde Samet. Kaç gol yemeyen maç yapmış Konferans Ligi'nde? yedi maç gol yememiş mi? Samet cidden takımını taşımış. beş tane de penaltı kurtarmış ve Samet parladı bayağı bir. Piyasa değeri büyük ihtimalle on beş civarı olmuş. Samet'in değerine bir bakalım. on iki buçuk milyon euro. yirmi bir yaşında, yetmiş beş rating. Evet, hiçbir kupası yok şu ana kadar. yirmi dokuz tane go- gol yemeyenden maç bitirmiş kariyerinde toplam. beş tane de penaltı kurtarmış. Evet. Hemen ilerleyelim. üç yıllık sözleşmesi daha var. Antalya'da kalacak mı, gidiyor mu? Sözleşme uzatıyor Samet. Anlamadık seni. Bir yıl daha uzattı, anlamadım. Sanki sözleşmesi bitti. Gol yenmeyen iki maçı. Oo, bayağı düştü istatistik. Penaltı da kurtarmamış. Oo. Çok kötü Samet şu an. Aşırı bir düşüş var. Her maç gol yemiş Ulusal Kupa'da. Hiç de penaltı kurtaramamış. Düşüş var. Galatasaray Ulusal Kupayı almış. Konferans Ligi'nde on yedi puan toplamış takımı ve direkt Avrupa'ya gitmiş. Konferans Ligi'nde son on altıda elenmiş. Peki Konferans Ligi'nde dokuz maçta bir tane maç dışında her maçta gol yemiş. Hiç penaltı kurtarmamış. yetmiş üçe düştü Samet. Evet. Bakalım değeri düştü büyük. Oo, beş buçuk milyona düştü. yirmi iki yaşında. Samet be. Ah be Samet. Samet. E, neyse öylesine diyesim geldi. Devam edelim. Transfer oluyor. Hangi lige transfer oluyor? Hemen bakalım. Türkiye Ligi'ne. Oo, dört büyük takım Samet'i istiyor. Trabzonspor'a transfer oldu Samet. Kaç yıllık? üç yıllık sözleşmeyi imzaladı Trabzonspor'la. on maçta gol yememiş. Harika. iki penaltı kurtarmış. Trabzon'a gelince coştu. Beşiktaş şampiyon oldu. Trabzonspor dördüncü oldu. Ulusal Kupa'da bir maç gol yememiş. Ve iki tane penaltı kurtarmış Ulusal Kupa'da. Ve Ulusal Kupayı Beşiktaş Galatasaray kazanmış. Samet tekrar parlamaya başladı, onu söyleyebilirim. Hemen şöyle Evet. Ah be. Hiç kupası yok. on milyona çıktı Samet'in değeri şu an. Tekrar yükselişte. Genç hala. Bu videoda Samet'in kariyerini bitirene kadar çekeceğim. Trabzonspor'da kalıyor. Kaç maç gol yememiş bakalım acaba? Evet. İki maç golde gol yemedi. Kaç penaltı kurtarmış? Bir. Çok oynatmamışlar herhalde. Uğurcan'ı oynatmışlar. Galatasaray şampiyon olmuş ve Trabzonspor dokuzuncu. İki tane maçta gol yememiş. İki tane de penaltı kurtarmış e, Ziraat Türkiye Kupası'nda. Fenerbahçe kazanmış Ziraat Kupası'nda ve Konferans Kupası'na katılmış. üç puan toplamış ve sonuncu. Evet, sekiz maçta kaç tane maçta gol yememiş? üç maçta gol yememiş. Kaç penaltı kurtarmış? Bir tane penaltı kurtarmış ve değeri düştü büyük ihtimalle arkadaşlar. Ya ben de anlayamıyorum. Evet, Samet'in değeri dört virgül yedi milyon euro. Hiç ödül yok adamda be. Adam bir ödül kazansa kupa kaldırmadı adam yani şu ana kadar. Gidiyor. Trabzon macerası bu kadarmış. Hangi lige gidiyor bakalım. İnşallah gelişeceği birlikte. İtalya. Şu an bir bakıyorum da Monza, Genoa, Torino veya Empoli'ye giderse yani gelişebilir. J takımlar var. Udinese güzel. Gelişebileceği bir takım. iki üç yıllık kalabilir. Evet, üç yıllık sözleşme. Kaç tane gol yememiş? dokuz maçta gol yememiş. Evet, yükseliş var. Kaç tane penaltı kurtarmış? Hemen bakalım. Bir tane de penaltı kurtarmış. Şampiyon Juventus. Udinese altıncı. Avrupa kupalarına katılabilecek yani. Bu e, İtalya Ziraat Kupası'nda iki maçta gol yememiş ve bir tane de penaltı kurtarmış. Evet. Ulusal Kupayı kim kazanmış? Lecce. Ah be Samet. Evet, devam ediyoruz. Bakalım ne olacak. Transfer tekrar. Bir yıl kaldı Genoa'da. Ay, Udinese'de. Türkiye'ye dönüyor. Galatasaray'a gidiyor Samet. Ve Galatasaray'la üç yıllık sözleşme imzalıyor. Galatasaray'da dört tane gol yemeden maç bitiriyor. Evet, bir tane de penaltı kurtarıyor. Şampiyon oluyor. doksan puan, Fenerbahçe yetmiş altı, on dört puan fark atmışlar. Evet, gol yemeden maçlar geçirmiş. iki maç galiba. üç tane penaltı kurtarmış Ziraat Kupası'nda. Ve Ziraat Kupası'nı Göztepe kazanmış. Şampiyonlar Ligi'ne gitti Samet ilk defa ve yirmi bir puan toplayıp ikinci olarak bitirdi Galatasaray Şampiyonlar Ligi şeyini. Ve Şampiyonlar Ligi'nde ne olacak bakalım. Çeyrek finale kadar gidiyor Şampiyonlar Ligi'nde ama olmuyor. Çeyrek finale kadar bir maçta gol yememiş Samet.
yedi tane penaltı kurtarmış ve abicim ben bunu nasıl düşüyor yani adam? Evet, Samet yetmiş iki rating. Bayağı düştü Samet ya. Kupada kazandı aslında. Niye düştü anlamadım. Süper Kupa'da kaybetti Süper Kupayı. Bakalım ne olacak Samet'in kariyerinde. Yine gidiyor. Samet bir takım bulamadı kendisine bir türlü istediği. Yine Süper Lig. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Trabzon istiyor. Hangisine gidecek Samet? Ve Trabzon'a geri döndü. Ama yaşlandın Samet artık, bak bir şeyler yapmalısın. dört yıl kalacakmış. sekiz maçta gol yemedi. İyi. Bir penaltı kurtarmış olabilir. Ortalama. Beşiktaş şampiyon olmuş ama Avrupa Kupası'na katılacak. Ziraat Kupası'nda üç tane maçta gol yememiş. Gayet iyi bir başarı Ziraat Kupası için. Bir tane de penaltı kurtarmış. Ziraat Kupası'nı kim kazanmış? Galatasaray. Konferans Ligi'ne gitti ve Konferans Ligi'nde yedi puanla eleniyor. sekiz maçta iki tane maçta gol yememiş Konferans Ligi'nde. Ve dört penaltı kurtarmış Samet. Samet, Samet. Evet. Samet altmış yedi zıplaması var filan işte. Bakalım diğerine üç milyona düşmüş. Ve bir tane kupası var Samet'in şu ana kadar. Evet bakalım. Gidecek mi kalacak mı ne olacak? Kalıyor. Ee, Trabzonspor'da. on dört maç gol yemedi. Bir penaltı kurtardı. Harika şu an istatistikler. Fenerbahçe şampiyon oluyor. Samet harika istatistik yaptı az önce. Ziraat Kupası'nda bir kurtarış. Bir gol yeme yapmış. üç penaltı kurtarmış. Beşiktaş kazanmış. Konferans Ligi'nde ise on sekiz puanla birinci. Konferans Ligi'nden birinci çıkıyorlar yani. Bu çok iyi bir şey. Evet, birinci oldular. Çok iyi bir şey. Ve Konferans Ligi'nden son altıda yine elendi Samet. Konferans Ligi'nde bir maç gol yememiş. üç penaltı kurtarmış ve nasıl yetmiş sekiz yetmiş sekiz reytingle altın kart elde etti. Kaç yaşında bu Samet? yirmi sekiz ve. Yaşlandın be Samet. on dört milyon euro yetmiş sekiz rating. Şu an kariyeri iyi gidiyor Samet. İstatistikleri arttı. Ama işte bakalım devam ettirebilecek mi? Önemli olan bu. Ve Trabzonspor'la sözleşme uzatıyor Samet. Zaten iki yıllık sözleşmesi vardı. üç yıllık oldu. iki artı bir yıllık. on altı maçta gol yememiş Samet. iki penaltı kurtarmış.
Şampiyon yine Galatasaray abicim. Üçüncü olmuş bu sefer. Ee, Ziraat Kupası'nda bir maçta gol yememiş. İki tane de penaltı kurtarmış. Hep penaltı kurtarıyor abicim bu adam. Fenerbahçe kazanmış Ziraat'i. Konferans Ligi'nde ise takımı on dört puan. Bence iyi. Evet. Playoff'ları geçtiler. Ve Konferans Ligi'nde son on altıda elenmiş yine. dokuz maçta üç maç golde gol yememiş. altı maçta yemiş. iki tane penaltı kurtarmış ve seksen iki reytinglik F.